Bu sistem nedir arkadaşlar? Bu sistemi kendim tasarladım. Reflux ve pot still geçişini sağlıyor. Hiçbir şekilde hortumu çıkartmadan. Şimdi soğutma kolonundan suyumuz geldiğinde çatala bölünüyor. Çatal sonrasında da iki tane burada vanamız var. Bunun şu anda reflux alıyoruz. İlk başta reflux bölümünü kapatıp pot still bölümünü açtığımız zaman soğutma suyundan gelen suyumuz pot still'den geçerek soğutma ünitesine dahil oluyor. 78 dereceye ulaştığında çöp kısmını aldıktan sonra pot vanasını kapatıp reflux vanasını açtığımızda yine aynı şekilde çatala bölünüyor. Buradan gidemiyor. Akış kapalı. Buradan geçerek tekrar reflux sistemine dahil oluyor ve reflux sistemi çalışmış oluyor. Bu şekilde pratik bir yöntem arkadaşlar. Reflux vanası, pot still vanası.